Evet, merhaba çocuklarım. Yine Torona ben karşınızdayım. Bugün sizlerle katı cisme yavaş yavaş geçişimizi yapacağız. Katı cisim dediğimiz şey artık üçüncü boyuta çıktığımız anlamına gelmektedir. Yani alanları da işleyeceğiz, uzunlukları da işleyeceğiz ve bunun akabinde birazdan bahsedeceğim hacim, üç boyut kavramından da bahsedeceğim sizlere. Nedir üç boyut? Önce bir boyutu tekrar etmek istiyorum. Hatta ve hatta noktadan başlayayım, daha güzel olur. Noktanın boyutu yoktu. Hiçbir şekilde uzunluğu ya da alanı ya da hacmi söz konusu değildi. Nokta sadece noktaydı. Boyutsuzdu. Bir boyut dediğimizde karşımıza sadece bir doğru ya da doğru parçası çıkıyordu. İkinci boyuta geçtiğimizde bu doğru ya da doğru parçaları, özellikle doğru parçalarıyla bir şekil ortaya çıkarıyorduk. Ne gibi? Kare olabilir, dikdörtgen olabilir, üçgen olabilir. Ve burada uzunluğun yanında alan da söz konusuydu. Yani düzlem dediğimiz, örnek verdim, tahta. Tahta düzleminde çizebildiğimiz her şekil iki boyutluydu. Düzlemde belli bir bölgeyi kaplıyordu ve biz buna zaten alan diyorduk. Şimdi işin içine bu sefer bu çizmiş olduğumuz şeklin bir yüksekliği ya da genişlik de diyebileceğimiz ifadesi girmektedir. Bu ifade girdiği zaman işin içine artık üçüncü boyuta çıkmış oluyoruz. Üçüncü boyutta neler var? Üçüncü boyutta hem uzunluk var hem alan var. Yani düzlemlerden de oluşan kavramlar var. Hem de uzay dediğimiz bu üç boyutlu şu anda yaşamış olduğumuz ortam var. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Hacim denilen bir kavram vardır. Hacim şudur. Uzayda, bazı kitaplar bunu boşluk diye ifade eder. Ama uzay bizim içinde bulunmuş olduğumuz ortamdır. Uzayda kaplanılan bölgedir. İşte buna biz hacim diyoruz. Üç boyutlu uzaydayız şu anda ve benim de olsun, sizlerin de olsun kaplamış olduğumuz bir bölge vardır. Biz buna hacim diyoruz. Yani benim olduğum yerde başka hiçbir nesne olamaz. Burayı ben işgal etmişimdir. Sadece ve sadece. İki boyutta da biz buna alan demiştik. Düzlemde kaplanılan bölgeydi. İkisinin arasındaki fark budur. Üç boyutlu şekilleri elinizde tutabilir, etrafında dönebilirsiniz. Önünü, arkasını, sağını, solunu yukarıdan aşağıdan bakabilirsiniz. Hissedebilirsiniz açıkçası. Bundan sonra tabii ki farklı boyutlarda var ama bizim işimiz sadece ve sadece bunlar. İlk olarak Dikdörtgenler prizmasından başlayacağım ama bunun öncesinde birim küp dediğimiz bir kavram vardır. Ondan bahsedeyim size. Bu birim küpü <clears throat> çay içerken kullanmış olduğumuz küp şekerleri örnek olarak da düşünebiliriz. Biliyorsunuz ortalama bir kutunun içerisinde 360 tane küp şeker vardır. Şekli tam küp değildir ama biz küp şeker diyoruz. Eskiden öyleydi. Çok eskiden. İşte TÖ, Toros'tan önce falan o civarlarda öyleydi. Şimdi ise birazcık daha farklılaşmaya başlamış. Kare prizmaya falan doğru kaymaya başlamış. Neyse, çok uzatmayayım lafı. Ve elimizde 12 tane küp şekerimizin olduğunu düşünün. 12 tane. Güzel bir sayıdır 12. Hemen örnek vereyim. Bu 12 tane küp şekerle neler yapabiliriz? Çay atabiliriz, doğru. Yiyebiliriz de, benim oğlum yiyor mesela. Kıtır kıtır. Ama biz onu matematiksel olarak burada göstereceğiz. Şimdi bu bizim bir tane küp şekerimiz olsun. Bir tane küp şeker. <clears throat> Burasına ben en dersem, burası boy, burası da yükseklik olarak belirtilebilir. Ve bundan birçoğu yan yana gelerek farklı şekiller ortaya çıkarabiliriz. Yani bu uzunluk, örnek veriyorum, bir birim uzunluğunda olursa, bu uzunluk da bir birim uzunluğunda olursa ve bu yükseklik dediğimiz uzunluk da bir birim uzunluğunda olursa bizim isimlendireceğimiz bu şeklin adı birim küp olmaktadır. Bir birim bu en. Bir birim bu boy. Bir birim bu da yükseklik. Şimdi <clears throat> bunların hepsine birden biz birim küp diyeceğiz. Uzunlukları birer birimden oluşan küplerden oluşur. Şimdi az önce söylemiştim, 12 tane elimizde küp şekerimiz var. Bu 12 tane küp şekerle nasıl şekiller ortaya çıkarabiliriz? Yapmaya çalışalım şimdi. Modelimiz buydu.
Evet, 12 tane birim küpümüzü ya da küp şekerimizi aldık. İşimiz gücümüz yok ya, arka arkaya koyduk ve böyle bir şekil ortaya çıktı. Şimdi burası bir birim, burası da bir birim ama bunun tamamı kaç birim oldu? 12 birim oldu. Bir tane böyle bir şekil ortaya çıkarabiliriz. Yine aynı şekilde aşağısının uzunluğu da 12 birim olmaktadır. Şimdi evet, küp şekerleri arka arkaya dizdik. Sadece bu şekil mi olur? Hayır efendim. Birer birer askeri diziliş olmaz da ikişer ikişer diziliş olabilir. Şimdi onu çizeyim. Hop. Aha da yeni bir şekil çizdim. Askerleri bu sefer ikişer ikişer dizdim buraya. Ne oldu? Bu sefer buranın uzunluğu 6 birim. Buranın uzunluğu 2 birim. Burası zaten 1 birim olarak kaldı. Bakıyorum gerçekten de 12 tane küp şekerle hem bu dizilişi hem de bu dizilişi yapabiliyorum. Doğru mu? Evde deneyin. Ama annenizden babanızdan izin alın, öyle deneyin.
Peki sadece bunlar mı olur? Hayır. Bir daha yapalım. Bu sefer üçüncü bir sıraya geçelim. Bakalım ne olacak. Evet çocuklarım. Bakın bir şekil daha buldum burada. Bu sefer bu şeklimizin ölçülerine bakalım. Hop. Burası 4 birim. Burası 3 birim. Yüksekliği zaten yine 1 birim. Başka olabilir mi? 1, 1'e 12. Sanki böyle güzel bir şeyler çıkıyor gibi. 1 çarpı 12. 12. 2 çarpı 6. O da 12. Allah Allah. 3 çarpı 4. Wow. Bu da 12. Bu sayede çarpmayı öğreneceğim herhalde ben. Şimdi bir şekil daha çizeceğim. Bakalım ne olacak. Evet. Bunun dışında bir şekil daha buldum. O da budur. Bakıyorum. Burası 3 birim. Buraya bakıyorum. Burası 2 birim. Aa, bu onlardan biraz daha farklılaştı. Bu da 2 birim. Şimdi çocuklarım, burada artık iyice hacme girmiş oluyoruz. Size geometrideki hacmin formülünü veriyorum. Bizim için çok çok önemli bir formüldür. Bundan sonra bu şekillerin açıklamasını yapacağım sizlere. Hacim dediğimiz şey <clears throat> 3 boyutlu bir şekilde ve bütün bu katı cisimler için bir tanecik formül var. Onu kullanacağız. Taban alanı çarpı yükseklik. Evet çocuklar. Taban alanı çarpı yükseklik. Bu bizim hacim için yegane biricik formülümüzdür. Hacim V harfiyle gösterilir. V yani volume. Çoğu kişi bunu ses olarak algılar ama değildir. Ses değildir. Ses biliyorsunuz İngilizce'de sound anlamına gelmektedir. Bu hacim. Sesini açtım dediğin aslında o sesin yayılma büyüklüğünü artırıyorsun anlamına geliyor. Yani sesin hacmini artırıyorsun anlamına gelmektedir. O yüzden V harfi volume kelimesinden gelmektedir. Taban alanı çarpı yükseklik. <clears throat> Şimdi burada farklı tabanlarımız var. Mesela 6'ya 2. Bu bir dikdörtgendir. 4'e 3. Bu da bir dikdörtgendir. 12'ye 1. Bu da bir dikdörtgendir. 3'e 2. Bu da bir dikdörtgendir.
Ama hacim işin içine girdiği için bir de yükseklikle çarpıp sonucu bulmamız gerekiyor. Örnek, hemen bunları açıklayalım örnek olarak. Bu ilk çizmiş olduğumuz şeklin hacmi taban alanı, tabandaki şekli biliyorsunuz bir dikdörtgen, uzun kenarı 12, kısa kenarı 1 olan ve yüksekliği de bir birim olan bir çok yüzlü ya da katı cisim. 12, bunun uzunluğu birimdi. Bu da birim, bu da birim. Birim çarpı birim çarpı birim, birim küp olarak isimlendirilir. Alanı zaten metrekare, santimetre kare, milimetre kare gibi kavramlarda görmüştünüz. Burada küp işin içine girmektedir. Bu üç boyutlu uzayda olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi geldim ikinci şeklime. Bu şeklimin hacmi taban alanı, yani tabandaki şeklin uzun kenarı 6, kısa kenarı 2 birim olan bir çokgen, dikdörtgen. 6 çarpı 2 çarpı yükseklik 1. Ne oldu burası? 12 birim küp. Buraya geliyorum. Bunun hacmi 4 çarpı 3 çarpı 1. Bu da 12 birim küp. Ve son çizmiş olduğum şekle geldiğimde ise hacim 3 çarpı 2 bu tabanıdır. Yükseklik burada biraz farklılaşmıştır ama bana yine aynı sonucu vermektedir. Bakın ne oldu burada biliyor musunuz? Elimde 12 tane küp şeker vardı. Birim uzunluğunda, bir birim uzunluğunda diye düşünmüştüm. Bu 12 tane küp şekerle ben ne yaptım? Farklı şekiller ortaya çıkardım. Bunu siz nasıl anlatayım? İşte iki tanesini üst üste koydun. Bunun yanına 3 tanesini üst üste koydun. Onun yanına 4 tanesini üst üste koydun. Sonra getirdin önüne birer tane daha koydun ve 12 tane birim küp olan şekerlerimizi farklı biçimlerde gösterdim. Sonuç her zaman ama her zaman hacim olarak söylüyorum 12 çıkmak zorunda. 12 birim küp çıkmak zorunda. Çünkü şeklini ne kadar değiştirsen değiştir, uzayda kaplamış olduğu bölge hiçbir zaman değişmez. Aha da ben böyleyim. Buraya geldim ya da böyle durdum. Hiçbir şekilde değişmiyor. Her zaman ben aynı hacme sahip oluyorum. Ve <clears throat> bunlar küp şekerdi. Küp şekerin kutusunu tekrar hatırlayın çocuklar. Nasıldı? Bir prizma biçimindeydi. Ondan da bahsedeceğim zaten ilerleyen zamanda. İçinde 360 tane, yaklaşık olarak söylüyorum, küp şeker mevcuttu. Ve o birim küp şekerlerle biz o büyük şekli oluşturduk. Hani o büyük şeklin içerisine 360 tane birim küp, birim şeker girmiş oldu.
Şimdi <clears throat> artık iyice bu katı cisim konusuna girdiğimiz için kullanacağımız çok güzel yeni kelimelerimiz var. Onlardan bahsedeyim sizlere. Bunu siliyorum. Biz ne yaptık? Bu birim küplerle ileride bahsedeceğim dikdörtgenler prizması, kare prizma, küp ya da efendime söyleyeyim mesela altıgen, biraz daha kasarsak şekerleri de böyle kesmeleri falan da göstereceğiz zaten ilerleyen zamanda. Altıgen prizma, beşgen prizma, bunların hepsini yapıyor olacağız. Ve hepsi bir birimden oluşmaktadır. Şimdi şurada küpümü çizeyim. <clears throat> Burada görmüş olduğumuz şu doğru parçalarının DJ Toros. Hop. İşte bunların her birisine biz artık üçgendeki, karedeki, dikdörtgendeki gibi kenar demiyoruz. Özel isim alıyor burada. Sadece ismi değişiyor. Özelliği değişmiyor. Ayrıt. Yeni bir kavram. Hop. Burada ki maviyle çizsem daha hoş olacak. Birkaç tanesini çiziyorum sadece. Bunların her birisi ise köşe olarak isimlendirilecek. Şuralar ise biz 3 tanesini gördüğümüz için 3'ünü çizdim sadece. Yüz olarak isimlendirilecektir çocuklar. İşte bizim katı cismimiz, en basit haliyle birim küpü örnek verdim. Ayrıt, köşe ve yüzlerden oluşmaktadır. Evet çocuklarım, bunun tanıtımını da yaptıktan sonra iki şekli ben size göstermek istiyorum. Onunla beraber konu anlatımımızı bitireceğim. Uygulamasını uygulama dersimizde yapacağız birazdan.
<clears throat> Şimdi biz birim küplerle hem kare prizmayı hem de dikdörtgenler prizmasını oluşturabiliriz. Evde deneyebilirsiniz. Küp şekerleri tık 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 koyduğumuz zaman kare prizma da olabilir, dikdörtgenler prizması olabilir. Şeker kutusu dikdörtgenler prizmasına uygun bir örnektir. Ama ben bazen şu şekilde de anlatıyorum çocuklarıma. Küpün birim küpü yer yer uzattığımızda ama boyuna ama enine, o zaman da kare prizma ya da dikdörtgenler prizması ortaya çıkabiliyor. Nedir bu şekiller? Şunlardır. Birim küpümüzü almışız, boyunu uzatmışız ya da kısaltmışız. Ama ne kalmış? Boyunu uzattığımızda kısalttığımızda şu aşağıda olan ayrıtlarımız, bir birim uzunluğuna olan ayrıtlarımız hiçbir şekilde değişmemiştir. Sadece yüksekliğinde bir değişme olmuştur. Ama artmıştır ama azalmıştır. Ve ortaya da şu şekil çıkmıştır. Ben uzattığımı düşünüyorum. Ki sorularda genelde bu biçimde geliyor. İşte bakın şu an ben birim uzunluğa sahip, bir birim uzunluğa sahip bir kare oluşturdum tabanında. Bu sonra ne oldu? Üste geldi bunlar, geldi, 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 geldi. Aynen reklam almıyorum. Bir cips vardı. Biraz eğriydi. Üst üste geldiği zaman şekli ortaya çıkıyordu. Böyle silindir şeklindeydi hatırlarsanız. Ve yükseklikte ne oldu? Artık buraya ben h dersem h yerine birden farklı bir sayı gelebilir. O zaman ne olur? Bu şeklimizin adı kare prizma. Birim uzunluğa sahip tabanı. Yani birbirinden oluşuyor. Bunun hacmi 1 çarpı 1 çarpı h diyebiliriz. Şimdi bu biri siliyorum ve bunların yerine harf koyuyorum. Kare olduğu için bu kenarların ya da ayrıtların uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. A birimi olsa, A birimi olsa bu sefer birden farklı bir şey ortaya çıkacak ama daha büyük bir prizma ortaya çıkmış olacak. Yani kare prizmamız bizim artık A, A ve H olarak isimlendirdik. Buradan hacmini yazacak olursak ne olur? Taban alanı çarpı yükseklikte. A çarpı A çarpı H diyebiliriz burada.
Kare prizmanın dışında son şeklimiz dikdörtgenler prizması. Bunda da şunu yapmışız. Almışız bu kare prizmayı, bu sefer de genişletmişiz. Ve ortaya şöyle bir şeklimiz çıkmış. Şeker kutusu, küp şeker kutusu. Madem A'yı kullandık, A'yı kullanalım yine. Şurası H olsun. Burası A olsun. Burası da B olsun. Ne oldu şimdi? Hepsinin ölçüleri yani ayrıtları farklı oldu. Bu da bize A çarpı B çarpı H hacim bağıntısını verir. Çünkü hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Burada 3 boyut izlenimi vermek için şöyle süslemelerimizi de yapabiliriz. Gibi. Aynı şeyi hadi kare prizmaya da yapalım da bu da ağlamasın. Hop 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 hop. İşte çocuklarım, bu ve bu. Gördüğünüz gibi yine 3 boyutlu şekillerdir. Hacim bulurken çok çok basit bir işlem yaptık. Ne yaptık? Taban alanıyla yüksekliği çarptık. Taban alanıyla yüksekliği çarptık. Silmeseydim burada da aynı şey söz konusuydu. Taban alanı çarpı yükseklikti. O zaman bununla beraber <clears throat> ismini de yazalım. Dikdörtgenler prizması. Bununla beraber bu konu anlatımımızı da bitirmiş olduk. Uygulamasını biraz sonra yapacağız. Görüşmek üzere.